Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzu izlemeyen varsa eğer bir önceki videomuza da bakmayı unutmayın. Oyuncak Hikayesi filminin karakterlerini dövüştürmüştük Süper Sonic'le. Bugün de Enderman'ler Minecraft karakterlerini dövüştürüyoruz arkadaşlar. Bu maçtan sonra Minecraft zombileri gelecek ve Steve falan gelecek. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda 5 tane Enderman'imiz var ve onun karşısında rakibimiz Süper Sonic, Kirpi Sonic, 500 tane arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın kimin kazanacağını. Hadi bakalım. Oo, Süper Sonic'ler kollarını açarak Enderman'lere doğru gidiyor bakalım. Bugün Minecraft karakterlerim kazanacak yoksa Süper Sonic mi kazanacak arkadaşlar? Lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi kesin unutmuyoruz, tamam mı? Evet, şimdi bakalım Endermenler <laughs> eziliyor. Bir dakika, hayır hayır, bir dakika. Bu Endermenler ölmeden önce bir gücüne bakacağız arkadaşlar. Evet, tamı tamına 100.000 gücü varmış Endermenlerin ve Endermenlere veda ettik. Haydi bakalım arkadaşlar. Oo, Süper Sonic'e bak, düşen Enderman'e saldırmaya devam ediyor. Bu maç çok kısa oldu. O zaman son kez arkadaşlar Endermenlerin sayısını 10 yapıyoruz. Ondan sonra şey yapalım. Minecraft'ın diğer karakterlerine geçelim. Evet, bazı şekilli ve Şerif Woody gibi sandım bunları. 5 tanesi 500 tane Süper Sonic'in hakkından gelir diye düşündüm ama olmadı maalesef. Arkadaşlar bu sefer Enderman'lerin sayısını ne yaptık? 20 tane yaptık ve Süper Sonic'le kapışacaklar. Bakalım Süper Sonic mi kazanıyor yoksa Enderman Minecraft karakterleri gelecek birazdan. Hadi bakalım, karşılaşmayı hızlı bir şekilde başlattık ki diğer Minecraft karakterlerine de sıra gelsin arkadaşlar, değil mi? Evet bakalım bu sefer Enderman'ler Süper Sonic'lerin içinden geçebilecek mi? Bu karşılaşmadan sonra Minecraft Creeper var arkadaşlar. Creeper'lar gelir. Stevie yapabiliriz ve Minecraft'ın birkaç karakteri daha var. Onları da yapabilirim. Şu an Enderman'leri görüyor musunuz? Elleri yukarıda aşağı doğru indirdiği zaman bakın her bir elini indirdiğinde ikişer üçer tane Süper Sonic'in içinden geçebiliyor. Evet arkadaşlar, toplamda 20 tane Enderman, çok kısa sürdü değil mi? 20 tane Enderman yaptık. 500 tane Kirpi Sonic'in içinden geçtiler. Şimdi farklı bir Minecraft karakteri geliyor. Haydi bakalım. Karşınızda gördüğünüz gibi Minecraft'ın farklı bir karakterini getirdik arkadaşlar. Ve Creeper'lar, Minecraft Creeper'ları biliyorsunuz zaten, bilmeyenimiz yoktur arkadaşlar. Patlamasıyla meşhur bir karakter. Bakalım arkadaşlar, şu anda 1000 tane karşınızda Creeper var. Ve yaklaşık şurada kaç tane var? 200 ya da 250 tane Kirpi Sonic yaptım arkadaşlar. Bakın Kirpi Sonic mi, Minecraft Creeper mı kazanacak? Yorumlar kısmına muhakkak yazın arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım, bekliyorum yorumlar kısmına Minecraft ya da Süper Sonic kazanır diye yazmanız yeterli. Oo, büyük bir adaletsizlik var. Evet, eşit güçtelermiş galiba. Bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? Steve'le pardon, Minecraft Creeper <laughs> karakterlerini biraz daha şey yapıyoruz.
Süper Sonic'le sayılarını eşitliyoruz. Haydi bakalım. Hadi bakalım, ilk maçları genelde Minecraft karakterleri kazanıyor gibi şimdilik ama. Arkadaşlar 1000 vs 1000 yapıyorum. Bir tane Creeper ordusuna karşı 1000 tane Kirpi Sonic yapıyoruz ve karşılaşmaya hemen başlayacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, karşılaşma başlasın artık. Kirpi Sonic'ler ben gidene kadar çoktan gidecekler arkadaşlar. Bakalım bu karşılaşma neler yapacak. Bu karşılaşmada Süper Sonic'ler neler yapıyormuş bir görelim arkadaşlar. Oo, Süper Sonic'ler içinden geçiyor. Abi çok çok hızlı. Abi biraz önce neden böyle değillerdi? Süper Sonic'ler biraz önce böyle değildi arkadaşlar. 10 saniyede yenildiler. Gerçi sayısal olarak çok düşüklerdi. Abi şuna bakın. Bu sefer yine bir eşitsizlik oldu arkadaşlar. Hadi bakalım, bu sefer farklı bir karakter gelsin o zaman. Minecraft'ın farklı bir karakteriyle devam ediyoruz. Evet, Minecraft karakterlerinden bir tanıdık yüz daha arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz bu karakteri de Minecraft zombisi arkadaşlar, meşhur her yerde çıkan böyle asalak asalak ortalıkta dolanan zombi sürüsü bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım bu zombiler çok mu güçlü Süper Sonic'lere karşı neler yapabilecek bakalım burada. Evet, Süper Sonic'ler çok böyle sportif duruyorlar değil mi? Bence Süper Sonic'ler bunların içinden geçecektir arkadaşlar. Hadi bakalım, karşılaşmayı başlatıyorum şöyle. Şöyle ben bir gideyim ki Minecraft zombilerin yanına, çünkü Sonic'ler çok hızlı koşuyor. Bakın karşılaşmaya başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 5 saniyede şeylerin Minecraft zombilerin içinden geçmeye başladılar. Abi çok hızlı gidiyorlar. Süper Sonic'lere bakın arkadaşlar. Resmen rüzgar gibi. Oo, dayanılmaz bir gücü var. Süper Sonic'ler efsane dalıyorlar. Aslında Süper Sonic'lerin gücünü biraz azaltsak mı, ne yapsak? Aa, gücün diyorum pardon. Sayısını azaltırım arkadaşlar. Gücünü elleyemiyorum ama o ayarlarını bilmiyorum ama şöyle bir şey yaparım. Oo abi çok hızlı değil mi? Kirpi Sonic'ler, Süper Sonic'ler çok hızlı ilerliyorlar arkadaşlar. Çok pis dalıyorlar. Of diyorum ya. Abi bakın kirpi kardeşler çok kısa sürüyor maçınız ha. Hiç dayak yiyen yok aranızda. Bir şöyle bakalım arkadaşlar. Kirpi Sonic'lerden mefta olanlar var mı? Bayılan, düşen, bayılan galiba yok gibi. Şuradan bakabiliyoruz aslında. Ayarlardan da bakabiliyoruz. Aa, bir tane kirpi sonic bayılmış arkadaşlar. Düşünün, 600 tane kirpi sonic yapmıştım. Hadi bakalım, yeni bir karşılaşmaya geçiyoruz. Evet, üzgünüz ama arkadaşlar ne yaptık? Bu sefer Minecraft karakterlerin sayısını ellemedim ama burada gördüğünüz gibi Kirpi Sonic'lerin sayısını düşürdüm. 200 tane Kirpi Sonic yaptım ve rakibi Minecraft Zombi karakterinde 1600 yaptım. Bu karşılaşmadan sonra farklı bir Minecraft karakteri gelecek. Haydi bakalım, ama videoya deli bir like atmanızı istiyorum lütfen. Videoya like atmayanlar var. Durdurup bir like atalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Oo, Süper Sonic'ler çok hızlı yine ilerliyorlar ama bu sefer bence Minecraft karakterleri bunların içinden geçebilecek kapasitededir diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, oha abi ne yaptınız? Minecraft karakterleri epey bir tırt arkadaşlar galiba. Şimdiye kadar bir Enderman çok kaliteli bir karakter çıktı. Yani çok güçlü bir karakter çıktı. Minecraft zombi çok dayanıksız. Bakın kaç tane şu anda 200 tane kirpi Sonic var. 200 tane kirpi Sonic tek darbede Minecraft zombilerinin içinden geçmeyi başarıyor arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Vallahi 10 saniye sürüyor bir maç. Şöyle yukarıdan bakalım değil mi? Abi çok fena, çok fena be. Aa, merak ettim arkadaşlar bu şeyden şimdi bundan sonra Minecraft farklı bir Minecraft karakteri gelecek ya. Ondan sonra bu Minecraft zombi karakterini bir kere daha yapalım, olur mu? Çok merak ettim. Güzel bir sayı yapacağım Süper Sonic'lerden, hatta bu maçtan sonra. Hadi bakalım. Abi ben bıktım bu Süper Sonic'lerden çünkü çok güçlüler. Karşılarına kimi getirdiysek arkadaşlar rezil etti yani, resmen dövdü, patakladı. Arkadaşlar yarınki videoda şöyle yapalım mı? Sonic vs Brawl Stars karakterleri, Sonic vs Pijama Maskeliler. Ne dersiniz, bunları yazalım, yapalım mı? Yorumlar kısmına yazın. Evet, bugün Süper Sonic'in karşısında şu anda kim var biliyor musunuz? Bir dönelim bakalım kim varmış. Haydi bakalım arkadaşlar. Tamı tamına 2000 tane Steve, Minecraft Steve var ve gördüğünüz gibi biraz önce şeylerin Kirpi Sonic'lerin sayısında 150 yaptım arkadaşlar. Çünkü baktım ki Kirpi Sonic'ler kimseye yenilmiyor, kimseye ezilmiyor. Artık Hulkbuster gibi bir şey olmuş abi. Kirpi Sonic burada sürekli dövüştüre dövüştüre galiba arkadaşlar karakterler güçleniyor ve biz de farkında olmuyoruz. İster istemez böyle ayarlamaları denk getiremiyoruz. Bakalım 150 tane Kirpi Sonic. Evet, bu sefer galiba Minecraft Steve'ler çok pis dövüyor. Evet, Minecraft Steve'ler çok pis pataklıyor arkadaşlar. Ama görüyorsunuz Süper Sonic'ler, Kirpi Sonic'ler iki vuruşta Minecraft Steve'lerin de içinden geçiyor. Oha, yok artık. Abi bu sefer dengeyi yine tutturamadık arkadaşlar. Ama bakacağım kaç tane Kirpi Sonic hayatta kalmış, kaç tane Minecraft Steve kalmış, onları göreceğiz. Oo, Süper Sonic'ler bu sefer mefta oluyor arkadaşlar. Güçleri yetmiyor. Evet, Steve'ler çok güçlü çıktı. Abi yapmayın ya. Yapmayın ya. Minecraft Steve'lerimiz çok güçlü çıktı arkadaşlar. Hemen ufak bir ayar veriyoruz, tamam mı? Evet, baktaki Kirpi Sonic'ler çok dayanıksız kaldı arkadaşlar. Çok dayanıksız kaldı. Ama bu sefer ne yapacağız abi? Bu sefer de çok pis bir şekilde dalacağız. Minecraft karakterlerini dalacağız arkadaşlar. Bakalım Minecraft karakterleri bu sefer, yani Steve karakterimiz bu sefer Sonic'lerin içinden geçebilecek mi yoksa Kirpi Sonic'ler mi Minecraft karakterlerimizin içinden geçecek. Oyuna ufak bir şey yaptım arkadaşlar. Bir ayar verdim. Süper Sonic'lerin yani kirpi Sonic'lerimizin sayısını biraz daha yükselttim ama çok az yükselttim. Şu anda Minecraft karakterlerinden 1500 tane ya da 2000 tane var. Kirpi Sonic'leri de 500 yaptım arkadaşlar. 500 tane yaptım ki kıran kırana bir karşılaşma olsun ve çekişmeli bir maç olsun, değil mi? Genelde maçlar böyle bir dakika falan sürüyor. Minecraft karakterleri eziliyor ya, eziliyor. Bildiğiniz eziliyor arkadaşlar. O yüzden mecbur Süper Sonic karakterimize biraz daha şey yaptık. Bazı maçlarda sayısal olarak çok düşürdüm ama bazı maçlarda da, yani bu maçta mesela Süper Sonic'lerin sayısını biraz arttırmamız gerekti. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft karakterleri Steve'lerin Süper Sonic'lerimizin etrafını sarmaya çalışıyor ama Kirpi Sonic'lerimiz buna müsaade etmedi. Aksi, yani tam tersini yaptı. Tam aksini yaptılar. Kirpi Sonic'ler Minecraft karakterlerinin etrafını sarmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen deli bir like istiyorum. Bu video efsane olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, sizin sayenizde bu video yukarılara çıkacak. Ona eminim. Birçok kişiye ulaşması için lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer ki size bildirim gelmiyorsa arkadaşlar bildirimi kapatın, tekrar açın. Tamam mı? Bildirim gelmeyen arkadaşlar yapsa yeterli olur mu? Haydi bakalım arkadaşlar. Oo. Abi Kirpi Sonic'ler bu sefer maçı kazandı. Yani maçı kazanan aslında yorumlarda siz belirtin. Sizce kim kazanmış ya da kim kazanmalıydı? Sesim kısıldı, kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Vay be, Kirpi Sonic'ler neler yapıyormuş neler. Vallahi bizim kirpiler uçuyor. Kaç tane kirpi kaldı acaba? Merak ettim, şöyle bir bakalım. Şu anda bakıyorum, şu anda 274 tane kirpi Sonic kalmış. Evet. Arkadaşlar sayıyı 274 tane yapsaymışım eğer Minecraft karakterleri kazanıyormuş bu maçı. Evet, çok pis oluyormuş. Hatta hiç belli olmazdı. Gerçi 274 tane yapsam bile yani. Yo, olmuyor. Hayır, 274 tane yaparsam şeyler kazanmıyor. Süper Sonic'ler kazanmıyor. Minecraft karakterleri kazanıyor galiba. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Yorumlara yazmayı unutmayın.